Ben Abdullah Çevik, Kütahya Dumlupınar Üniversitesi Rekreasyon Bölümü üçüncü sınıf öğrencisiyim. Benim spor hikayem eski oturduğum yerde her mahallede yetişen çocuk gibi saklambaç, ebelemeç gibi ilk başta böyle başladı. İşte akşam ezanından sonra eve gelmeler falan diye başladı. Benim şanslı bir yanım vardı. Babam ve anne tarafım sporla ilgilenen kişilerdi. O yüzden kültür vardı, spor kültürü. Babam karate ile ilgilenirdi. Anne tarafı da güreşle ilgilenirdi. Babam bana ufakken işte karate mi istersin yoksa güreş mi istersin diye bir soru sordu ilkokul zamanında. İşte ben de karateyi seçtim. Belli böyle çok uzun bir süre değil, kısa bir süre karateye devam ettim. Belli bir şeye kadar geldim. Ondan sonra ilkokulun böyle sonlarına doğru ben daha çok böyle basketbola doğru yönelmeye başladım. Çünkü o zaman herkes futbol oynuyordu ama böyle çok ilgimi çeken bir şey değildi. Böyle oynamaktan çok zevk almıyordum. O yüzden baskete çok yöneldim. Sonra ilkokul bittikten sonra da Başakşehir'e taşınma zamanı geldi. Başakşehir'e taşındıktan sonra ortaokulda okul takımı kuruluyordu basketbol üzerinden. Ben de meraklıydım. Biraz onun için çabaladım ettim. Okul takımına girdim. İşte yedinci ve sekizinci sınıflardan oluyordu. Ben yedinci sınıftaydım. Belli bir süre öyle devam etti. Sonra oradaki beden eğitimi hocam dedi ki hani sende bir şeyler var, İstersen kulübe gönder, yönlendirelim dedi. Ondan sonra Başakşehir'de bir kulüpte yönlendirme üzerine orada birazcık oynadım. Orada biraz vakit geçirdim diyebilirim. Ondan sonra da İstanbul Kayışehir Spor Kulübü ile tanıştım. Orada ilk başta yaz okulu kıvamındaydı. Ben de şahsen liseye hazırlandığımdan dolayı baskete orada şey yaptım, hani liseye hazırlanıyordum, ara verdim. Ondan sonra öyle bir durum olunca ben de eski takım arkadaşlarımı toplayıp öyle bir oraya girdik. Baktılar hani çok fazla öğrenci oldu. Bir kulübe doğru gidilir dedi. Sonra Başakşehir Belediyesi'nin düzenlediği şölenler oluyordu spor parklarında. O şölenlere katıldık, işte turnuvalar falan oldu. Onlara girdik. Ondan sonra da kulüpleşmeye başladı. Sonra işte kulüpte hocalar değişti. İşte en son Halil Hocam'la tanışmak nasip oldu. Halil Hocam'la da bayağı bir zaman geçti. Ondan sonra da pek böyle sporcu kişiliğim yok denilebilir. Yani böyle şey olarak hani her gün gideyim şey şu kadar yapayım, şunu yapayım falan. Daha çok ben şeyi merak salmaya başladım. Akademik kısmı daha böyle ilgimi çekmeye başladı. Daha böyle ne diyeyim masa başı değil de taktik kısmını daha çok merak saldım. O yüzden akademiye gitmek istedim. BESYO'ya gitmek istedim. BESYO'ya nasıl giderim diye araştırmanın sonucunda işte okulumuza Başakşehir Belediyesi'nden gelmişlerdi. İşte spor parklarında akademi kursu olacağını ve öğrencileri hazırlayıp BESYO'yu kazandıracaklarını söylüyorlardı.
Sonra oraya gitme kararı aldım. Oraya gittikten sonra belli bir hazırlanma süreci oldu. O hazırlanma sürecinden sonra belli okullar, işte şu okula gidecek, bu okula gidecek, işte buraya deneyebilirsin gibi devam etti. Ondan sonra Kütahya'ya nasip oldu. Kütahya'ya gittim. Kütahya'ya gittikten sonra da güzel abilerimle tanıştım. Serhat abim, Talha abimle tanıştım orada. Onların vasıtasıyla da okçuluk gibi bir branş kazandım. Ee, orada eğitimler verdim. Yazın da ayrıyetten yine onlar sayesinde antrenörlük yapma şansım oldu yazları. Okçuluk antrenörlüğünden bahsetmiştim. Okçuluk antrenörlüğünde de öğrencilerle iletişim bulma şansı yakaladığım için aslında çok güzel bir iş olduğunu anladım. Yani o çocuklara dokunabilmek, onlara bir şey verebilmek gayet kıymetli bir olay.
Sence sporcu olmakla antrenör olmak arasındaki fark ne?
Sporcu, ya sporcu bir, belli bir amacı, ikisinde bir amacı var ama sporcu daha çok hırs üzerine diyebiliriz. Yani o belli bir şey kazanmak istiyor. Yine antrenörlükte de aslında öyle ama o kazanma olayı farklı. Yani orada kendi bireysel olarak bir şey kazanmak istiyor ama antrenörde öyle değil. Yani karşısında on tane öğrenci varsa o öğrenciye belli şeyler aşılayıp kazandırmak istiyor. Böyle bir farkı var sporculukla antrenörlük arasında bence. Spor bana hayatım boyunca şöyle bir avantajı oldu. Daha çok böyle sorumluluk sahibi olmaya başladım. Bazı şeyleri daha kolay algılamaya başlıyorsunuz. Bir işi pratik zekayla halledebiliyorsunuz. Çünkü sporda her, her an her şey olabiliyordu ve her an bir anda o olaya cevap vermen lazım. Direkt ya A seçeneği ya B seçeneği, en mantıklı olanı seçiyorsunuz ve o bana e, hayatım boyunca çok işe yaradı. Spor bana lisede, üniversitede e, sosyalleşme konusunda, özgüven konusunda çok büyük katkıları oldu. Herkese iletişimim rahat olmaya başladı. Kendimi anlatabilme özelliğim arttı. Belli sorunlarla karşılaşınca daha kolay çözebilir oldum. Ailemle olan iletişimim daha çok arttı. Bana verilen sorumlulukları yerine getirme olasılığım daha fazla artmaya başladı. Sağlık açısından da kendimi gayet iyi hissediyorum. Benim spor hikayeme katkısı olan herkese, öncelikle ailem, ondan sonra Talha abi, Serhat abi, Başakşehir Belediyesi'ne, sonra da Halil Hocama çok teşekkür ederim. Benim spor hikayem de bu şekilde.